Evet, bize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Berat nereye geldik? Şimdi burada cipsimiz var. Burada böyle şey yapıyorlar. Çek yapıyorlar. Burada da ejder meyveli ve papayalı ice tea var. Burada la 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 yapıyor. Neyse la la. Hıkçık tuttu. Ben bu videonun kısa halini yaptım. Beren gel şuraya. Eğer gelmezsen YouTube bırakırım. Adam ol.
Cuguli.
Tadı güzel lan. Kokusu bir şeye benziyor ama ne? Tam çözemedim. Beren gözükmüyor. Burada da Berenlerin kedisi. Da easy.
Ya. Benim YouTube kanalımı bilenler bir sürü Daisy ile video çektim, görebilirler. Geçir. Her videom Daisy ile olabilir arkadaşlar. Yine Tanjiro ve Zenitsu üstünü giymiş. Tırnağı nasıl?
Among Us.
Tırnağı nasıl? Ege hiç beğenmedi. Ege'ye takmıştım bunu.
Arkadaşlar Allah aşkına.
Ya geri çıktı. Bastır bastır diyorum. Böyle bastırıp üfle diyorum böyle.
Nazlıyım ben. Şaka lan şaka.
Sakalını zaten hiç bilmiyorum. <laughs> Tövbe estağfurullah.
Arkadaş 2025'e girdiğimizde video atarım. %1 milyon kar yağmayacak.
Bundan deneyelim mi?
Deneyelim. <laughs> Ne oldu?
Ay.
Ne olmuş?
Ah!
<laughs> Arkadaşlar.
Sağ ol ya. Bir işe yaradım.
Ya bak döverim ha. Burada cipsimiz var.
Gel de döv.
Arkadaşlar.
Ben seni dövebilirim ama hayvanlara vuramam ben. Maalesef. Özür dilerim. Ben hayvanlara vuramam. <laughs> Ama ben ondan korkarım. Bak bir kere arkadaşım bana böyle yaptı. Beynim yerinden zonkladı.
Kulağına bak. Ben onu arkadaşıma yapıyorum.
Benim burama şak diye yaptı.
Ah.
Ben bir tuvalete gidiyorum.
Arkadaşlar
Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala <laughs> abone olup like atmayı sakın unutmuyorsunuz, tamam mı?
Bakın. Bakın Berat sinirlendi.
Sinirlenirim ha. 2000 ne o? 200 like olalım bari.
Like değil abone. Arkadaşlar 200 abone olmaya çalışıyorum.
Abone pardon. Hadi bay bay.
Bye bye. An.
Hatırlıyor musun?
<laughs> O ne?
Yeşim'in eski videoları.
<laughs>
Çamaşır makinemizi tanıtabilirsin birazcık hava atmak için. Odamı karıştırma yeter.
Oğlum niye karıştırayım ben?
Senin götün belli olmaz. Her yerden bir şey fışkırırsın.
<laughs> Ne diyorsun fışkırırır?
Buna dokunma.
Dokunma. Ben dokunmam hadi. Videoyla ilgili bir şeyler söyleyeceğim.
Yemin et. Yemin et.
Yemin ederim.
Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın de.
Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın.
Allah'ın üzerine de.
Allah'ın üzerine yemin ederim.
Ne yapacaksın?
Ne yapacağım? Karıştırmayacağım.
Tamam.
Sonra. Bay bay.
Benim hakkımda bir şeyler söylemeyeceksin.
Tam söylemeyeceğim.
Sadece yemekleri tanıtacaksın.
Tamam hadi bay bay.
Tamam mı köle?
Tamam git.
Bak Allah çarpar. Allah yukarıda. Vallahi. <laughs> Ama gerçekten Allah yukarıda.
Tamam biliyorum oğlum. Tamam hadi git.
Poslu böcek. Mikyop.
<coughs> Burada da yiyeceklerimiz var. Ben bu kim öldürüyor? Nasıl yapacağız? Beren umarım kapıyı çok diye açıp gelmez. Ben
Sen de ikinci güzel mikyop.
burada da Beren'in balonu var. Şimdi beni korkutarak gelecek. %100 eminim. Ya abi şuramda içine göçmüş gibi duruyor. Arkadaşlar size özelliklerimi tanıtıyorum. Kemik kıtlatma sesi yapabiliyorum. Yapayım mı? Bu bir de. Gel.
Sen de üçüncü yakışıklı mikyop. Bak şimdi. Birinci Ece ablam güzel mikyop. İkinci mikyop. İkinci Cemre ablam güzel mikyop.
Mikyop.
Üçüncü de sen yakışıklı mikyop.
Dördüncü de sen güzel mikyop.
Beşinci Daisy güzel mikyop.
Daisy. Cips kola kilit. Karabiye.
Ama Daisy güzel mikyop demedim. Bir tek Daisy dedim. Tamam hadi şuraya koy.
Ama tamam. Bu ne?
Kendime ay Huyucu saçlarını kestirdi.
Ay. Aman Allah'ım.
Keşke sıfıra vurdursaymış. Vallahi o kadar çok kestirdi ki.
Üçe mi vurmuş? Nasıl olmuş? Gösterirsin bana videodan sonra.
Of tamam gösteririm.
Ben bu arada bu Blackpink yani Blackpink'leri sevmiyorum.
Ben Stay Blink'im.
Hı?
Stay Blink var.
Stebling kim lan?
Hem Stray Kids Stay'sin hem de Blackpink'ten Blink'sin.
Tamam. Hı.
Biliyor musun? Bang Chan'la Lisa
Hı. Bakçan abiyle.
Bangchan'la Lisa en yakın arkadaşlar.
Vallahi mı?
Evet. Of, Hyunjin'in saçları aklıma geliyor.
Aklına gelmesin. Doğal şeyler düşün.
Ama aklıma Stray Kids şarkısı geliyor. Stray Kids'te de en çok şey Hyunjin var.
Felix gelsin aklına.
Niye Felix gelsin?
Bak Bangchan gelsin. Han gelsin.
Seungmin de gelsin mi?
Gelsin.
Sonra Annie de gelsin mi?
Gelsin.
Mino gelsin mi?
Bunun dışında herkes gelsin, boş ver ya.
Ama bak sen Hyunjin söyledikten sonra benim aklıma Hyunjin'den başka bir şey gelmeyecek.
Ya şunların tadına bak. Tamam hadi geç.
Artık rüyalarıma girecek o saçmaları.
Şuraya bakarak tasarım yapsana. Gurmeyiz biz oğlum. Evet arkadaşlar, şimdi şiddete maruz kalanlar böyle yapıyormuş. Şimdi şiddete maruz kalanlar video yollayarak böyle yapsın. Yani bizim evde böyle bir şiddet yok. Bizim ailemizde, arkadaşlarımda böyle bir şey yok.
<laughs>
Ne yapıyorsun sen? Yani içeceğini içiyormuş. Evet arkadaşlar, dediğim gibi herkes şiddete maruz kaldığında böyle yapmayı unutmasın. Sonra hemen polise şikayet etsin, öyle işte.
Alo polis. Ege alır mısınız lütfen?
Ben ne yaptım ya? Şaka lan şaka. Ama böyle yap.
<laughs>
Lan. Arkadaşlar bu bir kurgudur.
Güzel tadı bu arada.
Vallahi mı?
Evet.
Allah Allah. Güzelmiş tadı arkadaş.
Allah Allah. Vallahi mı?
<laughs>
Sana oje süreyim mi? Pembe. Bu renk.
Ay.
Arkadaşlar Ege'ye bu renk oje sürüyoruz.
Hayır.
Parmağını getir. Bari takipçilere süreyim. Kız olanlara.
Tamam.
Kız olan takipçiler buraya gelsin lütfen.
8 dakika olmuş lan.
Olabilir. Getirin tırnağınızı. Ya çok sürsem.
Babam ağzına sıçar, ben sıçmam da.
Of çok kötü koktu.
Of. Oğlum ya.
Bir şey yapardım da şimdi. Neyse. Hadi gel bundan alalım. Bekle.
Arkadaşlar şu dan kekten yiyeceğiz.
Bir dakika. Ege bak. Arkadaşlara da yapacağım. Bakın. Dankek gördüğünüz gibi içinde. İlkeli. Dankek yok oldu. Ben şimdi geri yapayım mı?
Allah Allah. Yap.
ASMR gibi oldu.
<gasps>
Nasıl bir şey bu?
Ben de yapacağım.
Hadi yap.
Çek. Bak bunu görüyorsun. Bunu görüyorsunuz.
<laughs> Annemin yürümesidir. Kesin.
Bakın. Aç açıyor.
Aa, şimdi kokla.
Oha çok güzel kokmuyor mu?
Az bir ver.
Dur ya.
Ay, az 2 dakika. Neyse. Anladın mı?
Anladım.
Tamam.
Bir şey daha.
Ne? Hı hı.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Kapatıyorsunuz.
Parmak. <laughs> Ben bile parmağımı şöyle açmadım arkadaşlar.
<gasps> Yok. Arkadaşlar yok. Geri geldi.
Oradaki kırmızılık ne? <gasps> Çok tatlı.
Şey elim kanıyor da. Oo bu şeymiş lan, Kekstra.
Evet çok güzel. <laughs> Ege'ninki masaya yapıştı. Çok tatlı.
Ananı bacını satayım al.
Niye?
Arkadaş üstüne bakın.
Hmm.
Ay. <laughs> Böyle şöyle.
Ama tadı gerçekten Kekstra gibi. Kekstra'nın kakaolusunu düşünün.
Kekstra zaten bu.
Bu dan kek.
Dan kek mi?
Tart kek bu.
Tart kek mi?
Çilekliymiş lan bu.
Ben bunu vişneli sandım.
Lan burada çilekli yazıyor.
Allah Allah. Arkadaşlar giyeceğim. Dur çık.
Senin ne zaman geğirin gelmiyor ki Ege?
<laughs> Arkadaşlar buna şu
Award. Buna bandırıp yesene.
böyle yapacağım zaten. Aklımda var ya. Doğum günü çocuğuyum.
Gel. Üfle. Dilek tut.
Allah'ım umarım 2025'e girmeden 200 abone oluruz.
Oyu. Oo. <laughs> Ne yaptın lan? <laughs> Anlamıyorum. Hiçbir şey de anlaşılmıyor. Ne? Ne? Islak mendil vereyim mi? Ay! <laughs> Ege'ye bir şey oldu.
Bir yandan yumuşacık, bir yandan sert sert.
Şart şart.
Yiyeceğinin farkındayım.
No no no. Neyse ağzındakini bitirince konuş. Bu ağzındakini bitirip gelsin. Yedi bir zahmet.
Çukuri bir dakika olmadan bitirdim.
He bok.
Allah Allah.
Bir saatte anca bitirdin Ege.
Of. Umarım babamın ablamların baskınına uğramayız ya.
Ne oldu?
Arkadaşlar şiddete maruz kalanlar böyle yapsın. Sen ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum.
Neyse, evet, dediğim gibi şiddete maruz kalanlar böyle yapsın. Ne yapıyorsun?
Cips yiyorum. Ne yapabilirim?
Neyse, unutmayın böyle. Ya, ay.
<laughs> Bilgisayardan bir şeyler açayım mı?
Hı?
Bilgisayardan.
Gerek yok ya.
Bir şeyler açayım mı?
Yok. Gerek yok. İstemiyorum. Biraz efkarlıyım bu aralar. Hay bu dördünüz. İyi ki bir dedik ya. Lan. Doğru. Gel lan buraya.
Ne?
Gel lan. Al lan sana. Al lan. Allah dövülü. Arkadaşlar boş verin ya. Böyle böyle yapıyor. Velet. Benim bir işim var. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.